Bir dönem izleyiciyi ekrana kilitleyen Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Elif Polat karakteriyle hafızalara kazınan Özgü Namal uzun yıllardır ekranlarda görünmüyor. Eşinin ani ölümü sonrası gözlerden uzak yaşayan ünlü isim 10 yıl sonra yeni bir diziyle anlaşma imzaladı. Kızıl Goncalar dizisiyle setlere dönecek olan Özgü Namal'ın merakla beklenen partneri de belli oldu. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Özgü Namal'ın Kızıl Goncalar dizisindeki partneri başarılı oyuncu Özcan Deniz oldu. Özgü Namal Gold Film'le anlaşma imzaladı. Necati Şahin'in kaleme aldığı Kızıl Goncalar dizisinde oynayacak olan Namal'ın partneri de belli oldu. Gold Film'in patronu Faruk Turgut yeni dizisi için bomba bir isimle el sıkıştı. Özcan Deniz Kızıl Goncalar'ın başrol oyuncusu oldu. Detayları henüz belli olmayan dizi Fox TV'de yayınlanacak. İki dev isimle anlaşma yapan Kızıl Goncalar başarılı oyuncu kadrosu ile şimdiden merak konusu oldu. Siz Özgü Namal ile Özcan Deniz'i yakıştırdınız mı? Sizce güzel partner olurlar mı? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.